Merhaba, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün uzun zamandır ara verdiğim günlük astrolojik gündeme dair bir video çekmek istedim. Bundan sonra inşallah fırsat buldukça bir gün öncesinden günlük astrolojik gündemleri sizlerle paylaşmaya gayret göstereceğim. Özellikle 5 Haziran tarihinde meydana gelen ay tutulması ile beraber birçoğumuzun kritik süreçlerden geçtiğini düşündüğüm için günlük paylaşımların daha faydalı olabileceğine inanıyorum. Şimdi biliyorsunuz günlük yorumlarda genel olarak ayın açılarını değerlendiriyoruz. O gün meydana gelen bir gökyüzü etkileşimi varsa ona da değiniyoruz. Geride bir ay tutulmasını bıraktık ve önümüzde bir güneş tutulması var. Bu sürece kadarki dönemi nasıl değerlendirebiliriz? Adımlar atmak için, yeni başlangıçlar yapmak için hangi günler ve hangi saatler uygundur? Bu konuda yardımcı olmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma desteklerinizi göstermek için abone olmanızı bekliyorum. Videoyu beğene tıklayabilirsiniz. Yorumlarınızı da aşağıda paylaşabilirsiniz. Hepsini tek tek okuyorum ancak aralarından bazılarını cevaplandırabiliyorum. Şimdi geçelim 8 Haziran gündemine. 6 Haziran tarihinde Güneş Mars karesi kesinleşmiş durumdaydı ve Ay Oğlak Burcu'na geçiş yapmıştı. Biliyorsunuz Ay bir burçta ortalama 2 ila 2,5 gün kadar harekette bulunuyor. Hali hazırda 8 Haziran gününde de Ay Oğlak Burcu'nda bulunacak ve Güneş Mars karesinin etkilerini hissetmeye başlayacağız bizler. Esasında ay tutulmasının da henüz tesirinden ve etkisinden tam çıktığımız söylenemez. Bilhassa değişken burçlarda, değişken burçların orta derecelerinde, yani neyi kastediyoruz? İkizler, Başak, Balık, Yay burçlarının 10 ila 20 dereceleri arasında kişisel gezegenleri, yükselen dereceleri, MC noktaları, köşe evleri bulunan kişiler zaten bu süreci biraz daha zorlanarak geçiriyorlardır. Çünkü hem bir ay tutulması yaşadık aynı aks üzerinde, hem de hemen akabinde Güneş Mars karesi kendisini gösterdi arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki özellikle gerilim hissettiğimiz, belki bazılarımızın öfke enerjisini barındırdığı, belki eril figürlerle yaşanabilecek, otoritelerle yaşanabilecek sıkıntılar, tartışmalar veya gerginlikler özellikle değişken burçlarda harita yoğunluğu fazla olan kişileri etkilemiş olabilir.
Şimdi gelelim 8 Haziran sabahına. 8 Haziran sabahı da dediğim gibi Ay Oğlak Burcu'ndaki seyrini devam ettiriyor olacak. Özellikle biliyorsunuz Oğlak Burcu'nda bulunan yaklaşık 2 yıldır bizi etkileyen bir stelyum var. Satürn'ün burada bulunması, Plüton'un burada bulunması, son bir yıldır Jüpiter'in burada bulunması, Ay düğümlerinin bu akstan geçmesiyle beraber Oğlak Burcu, Terazi Burcu, Koç Burcu ve Yengeç Burcu oldukça zorlandı geçtiğimiz yıllarda. Halihazırda bu etkilerden tam kurtulmuş sayılmayız. Ancak gökyüzünde ciddi bir retro süreci var. Satürn retrosunun, Jüpiter retrosunun, Plüton retrosunun ve Venüs retrosunun devam ettiği bir süreçteyiz. Dolayısıyla aslında bu dönemde özellikle genel olarak konuşacak olursak çok ciddi bir değerlendirme, çok ciddi bir sorgulama sürecindeyiz aynı zamanda. Geçmişe dönüp hatalarımızı tespit edip bunları düzeltmek namına bir şeyler yapmak durumundayız bu yaz boyunca genel olarak. Çünkü artık Eylül'den Ekim'den sonra bu fırsatlar karşımıza çıkmayacak. Zaten farkındasınızdır. Geçmiş konuların tekrar açıldığı, bir şekilde karşımıza eski meselelerin çıktığı bir dönem içerisindeyiz ve bunları mutlaka çözmeliyiz. Bunlar adına bir takım adımlar atmak durumundayız. Ayın Oğlak Burcu'ndaki seyriyle beraber özellikle sabah saatlerinden itibaren Ay Plüto kavuşumu etkili olacak. Ay Plüto kavuşumuyla beraber biraz daha hayatımızda krizleri nasıl yönetebiliriz? Bunların üzerine yoğunlaşacağız. Yani Ayın Plüton'un etkileşimi tabii ki birkaç saat boyunca etkili olacak. Ancak bu dönemde özellikle Oğlak Burcu yoğunluğu olan kişiler belki hayatlarıyla alakalı önemli somut kararlar alabilir. Bir takım yapılandırma süreçleri içerisinde bulunabilirler. Çünkü Plüton dönüşüm gezegenidir. Ölüm ve dönüşüm gezegenidir aynı zamanda. Dolayısıyla duygusal anlamda kafamızda bir şeyleri bitirdikten sonra önümüze nasıl bakabiliriz, tekrar nasıl ayağa kalkabiliriz, bunların değerlendirmesini yapmak adına güzel bir gün olacaktır. Ancak biliyorsunuz ki genel olarak Ayın Oğlak Burcu'nda bulunması zaten zararlı bir konum. Çünkü Ay Yengeç Burcu'nun yönetici gezegeni ve Oğlak Burcu Yengeç Burcu'nun karşıt burcu. Dolayısıyla Ayın Oğlak Burcu'nda bulunduğu günlerde zaten duygusal meselelere çok da sağlam, çok da merhametli ve şefkatli çözümler bulmak mümkün olmayabiliyor. Olaylara biraz daha gerçekçi ve realist bir açıdan bakmaya çalışıyoruz. Hal böyleyken duygusal meseleler biraz daha arka planda kalabiliyor. Bu nedenle hayatımızın sorumluluğunu almak, önümüze bakmak, gelecek meselelere ışık tutmak adına bugün oldukça ciddi ve kararlı bir gün olacaktır. Hali hazırda zaten Güneş-Mars karesi etkilerini biz hissederken Bir taraftan da haritamızın Oğlak Burcu'nu sembolize eden alanında dönüşüm, yeni kararlar, yeni hedefler de belirlemek mümkün olacaktır. Ayın aslında bugün en belirgin görünümlerinden birisi de Neptün ve Mars'la gerçekleştirmiş olduğu görünüm olacak. Balık burcunda bulunan Mars ve Neptün özellikle geride bıraktığımız ay tutulmasında oldukça etkin bir şekilde rol aldılar arkadaşlar. Tabi Mars'ın Balık burcunda uzunca bir süredir bulunması aslında Mars'ın enerjisini tam olarak dışarıya aksettirememesine sebep oluyor. Çünkü Balık burcu bu noktada Mars'ın enerjisini açığa çıkarmakta pasif kılan ve farklı alanlara yansıtabilen bir burç olduğu için bu alanda özellikle Mars-Neptün kavuşumuyla da beraber bazı yıkıcı durumlar, bazı melankolik ve depresif durumlar söz konusu olabiliyor. Yine hali hazırda zaten ay tutulmasının derecelerine yakın akslarda meydana gelen bu değişimle beraber Mars-Neptün kavuşumunun da tutulmaya kare açı gönderdiğini tutulma videolarında anlatmaya çalışmıştık. Ancak bugün ayın Mars-Neptün kavuşumuyla çok güzel ve destekleyici bir açısı var. Yani bir taraftan da adım atmak için, özellikle tutulma etkilerini telafi etmek için, sezgilerimizle hareket etmek için, içimizde biriktirdiğimiz öfkeyi, nefreti doğru alana yansıtmak, belki de bunun doğru değerlendirmesini yapmak için güzel bir gün esasında. Bilhassa öğle saatlerine kadar bu etki altında olacağız. Hayallerimiz, geçmişle olan bağlantılarımız, kırgınlıklarımız, kızgınlıklarımız, öfkelerimiz, bunlar neyeydi, kimeydi, burada bizim hatalarımız neydi? Yaşanan olaya vermiş olduğumuz anlam, yüklediğimiz anlam gerçekten yaşanan olayla ilintili miydi? Bu gibi değerlendirmeleri yapmak açısından özellikle öğle saatlerine kadar etkili olan bir görünüm var. Bu görünümü değerlendirmek de mümkün arkadaşlar. Merkür'ün Yengeç Burcu'nda ilerlemesiyle beraber aynı zamanda Merkür'ün ciddi desteğini görüyoruz. Merkür Yengeç Burcu'nda kendisini çok rahat ifade edemese de genelde duygusal bir ifade ediş tarzı olsa da aynı zamanda Boğa burcundaki Uranüs ve Mars-Neptün kavuşumuna göndermiş olduğu pozitif etkileşimlerle beraber aslında bugünlerde Merkür'ün desteği söz konusu diyebilirim gökyüzünde. Bu bağlamda bilhassa şefkat gerektiren ailevi meseleler, belki yatırımlarımız, belki anne babamızla alakalı problemler, parasal durumumuz, gelirlerimiz, kaynaklarımız, elde ettiklerimiz noktasında Merkür bu noktada destek sağlayacaktır bizlere ve belki de hiç ummadığımız yerlerden hiç ummadığımız destekleri görebileceğimiz de bir dönem aslında. Tutulmayla beraber evet bazı alanlarda bir takım şeylerin tamamlanma sürecine girmiş olsak da Aynı zamanda yeni başlangıçlarda ciddi anlamda destekleniyor ve hayallerimizi gerçekleştirmek namına girişimde bulunmak adına da gerçekten güzel enerjiler mevcut. Her ne kadar retrolar hakim olsa da gökyüzünde aslında bir taraftan da geçmişle barışıp geçmişi bir kenara bırakıp veya geçmişi yeniden şekillendirerek adımlar atmak, harekete geçmek söz konusu olacak gibi gözükmekte. Bu noktada da belki ailemizden, belki sevdiklerimizden, en yakınımızdaki kişilerden destek görebileceğimiz ve bu desteğin aslında ne kadar önemli olduğunu fark edeceğimiz de bir dönem olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Günün ilerleyen saatlerinde Ay Plüto arasındaki etkileşim hala etkisini sürdürürken Ayın Jüpiter'le kavuşumu da gökyüzünde gözlemlediğimiz enerjilerden birisi olacak. Demek ki akşam saatlerinden itibaren özellikle kendimizi daha ruhsal ve daha anlayışlı hissedebileceğiz. Olaylara karşı, kendimize karşı, çevremizdeki insanlara karşı daha hoşgörülü olacağımız. Bilhassa dediğim gibi geçmiş değerlendirmeleri yaparken daha pozitif açıdan bakabilmeyi becerebileceğimiz bir süreç olacaktır. Akşam saatlerinde de bu etkiler bizim doğru değerlendirme yapmamız adına destekliyor olacak arkadaşlar. Genel olarak çok belirgin görünümler olmasa da ayın Oğlak Burcu'nda bulunduğu günler bilhassa kariyer hayatımızla ilgili, geleceğimizle ilgili, hayatımızın sorumluluğuyla ilgili bir takım kararlar alabileceğimiz günlerdir. Bu bağlamda değerlendirebilmek, haritalarımızda özellikle doğru etkiler mevcutsa derecelerden de bahsetmeye çalışıyorum. Oldukça mümkündür. Bu süreç içerisinde değişken burçların üzerindeki baskı ve etki kalktı mı? Hayır, kalkmadı. Bu birkaç hafta daha devam edecektir yoğun bir biçimde. Ancak zaten ay düğümlerinin ikizler ve yay aksına geçmesiyle beraber önümüzdeki 1,5 yıla yayılan bir dönemin başlangıcından bahsediyoruz. Hayatımızda meydana gelmesi gereken kırılmalar, şekillenmeler kendisini gösterecektir diye düşünüyorum. Umarım güzel bir gün olur sizin için. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı gelsin mi? Ne tarz videolar istiyorsunuz? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklayabilirsiniz. Beğenmediyseniz beğenmeye tıklayabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Danışmanlık için veya bana ulaşmak için evrenselkadimbilgi@gmail.com veya Instagram ophikus astroloji hesabından ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.